Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Yunanistan versus Türkiye teke tek kapışsa nasıl olurdu onu canlandıracağız ve videomuza geçelim. İlk önce Yunanistan askerlerine getirip e, Türkiye'nin Edirne şehrine saldırmaya başladılar. Bunları gören Türkler de Yunanlara karşı olarak kendi askerlerini getirdi ve burada çatışmalar olmaya başladı. Ardından da Yunanistan gizlice hava gizlice savaş uçaklarını getirip Türkiye'yi bombalamaya başladı ve Türkleri zayıflattı ve Edirne kentini işgal etmeye başladı. Ardından da Yunanlar ilerlemeye başladılar Edirne taraflarından. Bunu gören Türkler durmaz mı? Hemen tanklarını ve askerlerini getirip orada. Bunu yapan Türkler ise böylece Edirne'yi işgalden kurtarmış bulundu. Türk ve Yunan askerleri orada savaşırken Türkiye gemilerini Ege Denizi'nden saldırmaya başlamıştı. Ardından da Türkiye Yunanistan'a savaş savaş uçaklarını göndererek Yunanistan'ı bombaladı. Güçsüz düşen Yunanistan ise tek çaresi olan savaşı kaybettiğini kabullenmekti. Ardından da e, Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de Türkiye ile Yunanistan bir antlaşma yaptı. Antlaşmanın şartları böyleydi. Antlaşmanın maddeleri böyleydi. Ege Adaları Türkiye'nin olacak. Kıbrıs'tan Rumlar gidecek. Yunanistan'ın ordusu yüz bin ile kısaltılacak. Selanik Türkiye'nin olacak ve hasılanın yüzde yirmi beşini Türkiye'ye verecekti Yunanistan. Güçsüz olduğu için savaşı kaybeden Yunanistan antlaşmanın şartlarına uymak zorunda kaldı ve savaş bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzun sonunda Türkiye'nin yeni sınırları böyle oldu arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça